Sağ ol.
Oh tamam.
<laughs> Arkasından vurdu adam pislik seni. Bilelim mi?
Sarp geliyorum arabaya. Sarp geldim. Kanda alalım, kanda alalım.
Gelmez miyim?
Beyler bir sniper bize bakıyor.
Sniper.
Hayır Sarp sür! Aaaa!
Oh!
Sarp!
Neye öldük amına koyayım? Neye? Mayına mı öldük?
Sarp.
<laughs> Beyler A, A gidiyor, A gidiyor. Ben A'daki arabanın orada doğdum.